Herkese merhaba. Bugün sizlere Volvo'nun XC90 modelinin Black Edition versiyonunu tanıtacağım. Volvo Cars Ticari Direktörü Erik Severinsson, müşteri talebi nedeniyle Black Edition model yelpazemizi Volvo XC90'ı da kapsayacak şekilde genişletiyoruz. Artık her boyuttaki müşterilerimiz için zamansız ve kendinden emin görünümlü bir Black Edition var açıklamasını yaptı. XC90 Black Edition görsel olarak elbette ismine sadık. Radyatör ızgarası, logo, yazılar ve amblemler parlak siyah renkteler. Ayrıca uyumlu renklerde 21 inç jantlar da dikkat çekiyor. Standart görünümü tercih edenler doğal olarak Onyx Black rengiyle yola çıkabileceği gibi siyah detayları kuvvetli bir kontrasta çevirmek için kristal beyazı, denim mavisi veya buhar grisi renkleri de alternatif olarak sunuluyor. Aracın içine baktığımızda XC90 Black Edition'da iki iç mekan seçeneğine sahip. Siyah spor koltuklar ya nappa deri döşemeli ya da hayvanseverler için replika deri kaplanarak sunuluyor. En yüksek iki donanım seviyesi olan Plus ve Ultra seçenekleri hem sürücü hem de ön yolcu koltukları elektrikli ayarlanabilir dört yönlü bel desteğinin yanı sıra ayarlanabilir baldır desteği ve hafıza fonksiyonu ile geliyor. Her iki versiyon da antrasit renkli tavan döşemesi ve alüminyum kaplama ile kombine edilmiş. Renklerin ve malzemelerin karışımı sizin için biraz fazla renkliyse zamansız görünümlü koyu renkli iç mekan kesinlikle ilginizi çekecektir. Harman Kardon ses sistemi, hava kalitesi filtresi ve Orrefors kristal vites kolu gibi diğer özellikler de Black Edition'da standart olarak geliyor. Bununla birlikte güç üniteleri standart haliyle kalıyor. B5 hafif hibrit 250 beygir güç sunarken şarj edilebilir hibrit T8 versiyonu 455 beygir güç ile yola çıkıyor. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.